Evet. Şimdi ikinci arabadayız. İkinci arabamız böyle arkadaş. Bak. Evet. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizinle birlikte bu arabayı test edeceğiz. Yakatma ve unutmayı seviyorum. Muhammed Oyun Portalı 2'nin kaç yak gelsin? 15.000 yak gelsin değil mi kuş? Evet diyor. Evet arkadaşlar, bu akşam canlı yayın var. İzlemeyi unutmayın. Saat kaçta? Saate bakalım. Saat 2'de olacak arkadaşlar. Saat 2'de olacak. 2'de olacak arkadaşlarım. İzlemeyi unutmayın. Çok güzel olacak. Bak bak, araba büyüyor. İn abicim. Bak. Araba büyüyorsun ya bak. Bak güzel bir ses bak dinle. Üf. Üf. Bak bak. Uf. Selamünaleyküm. Salak bunlar ya. Ne bakıyor lan? Ne bakıyor? Ne bakıyorsun lan sen? Sen ne bakıyorsun? Ölmüyor ki kardeşim. Sen ne yaptın lan? Çekilmediyiz. Çekil. Salak ya. Pus pus pus.